Çık. Berat çıkma. Bekle, belki yetişirim. Hadi bismillah, hadi bismillah. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Aynı uçaktaki işte.
Aynı uçaktayık da oyundan attı beni. Görmüyor musun? Bak üstüm çizili karalı. Hah, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ay.
Attığı zaman direkt aşağı atla buzlu yere.
<laughs>
Devam et, hadi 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 hadi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, bekle beni. Atla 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 dümdüz aşağı.
Hani nerede?
Aa oraya. Şu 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 bir yere atla.
Biz takipte
<clears throat> Hadi. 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 Nerede oğlum bu buzlu yer? İşaretleri. Ananı derdini dermanını yiyeyim.
Ben de geldiğini biliyorum istedim. Abi bir sürü kişi var abi. Abi geldiler abi.
Bir sürü kişi olacak zaten de. Önemli olan benim silah bulduktan sonra ölmem.
Ve telefon çok yavaş gidiyor. Aha internet. Aha geliyor abi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bak.
Silah yok.
Gel burada var. Scar var.
Oraya gelene kadar ölmezsin. Hı. Oh shit.
Bana da silah isimlerini bilmiyorum.
Scar işte doğru.
Şey UPR ne ya?
UMP.
UMP.
Eleman var mı sen orada?
Ne?
Eleman var mı eleman?
Yok yok. Yani.
Ha, adam varmış lan burada.
İnternet kilitleri. O da sen.
Ananı avradını. Ya beni kim vurdu ya? Arkadan vurdular beni. <clears throat>
Pusarak oynayıp tek tek üstüne geçen ne olur ki? Koyamaz mıyız onu?
Oynamam tek tek pusarak hepsini. Tiktim tiktim tiktim.
Ya şey yoktur ya. Dürbün yoktur. Dürbün. İnternet güzel abi.
Hmm.
Abo!
Benim olduğum yere gel. Bana bir fişek lazım. Heh, 3x. 3x bana.
Bunu izleyemez misin sen?
İçerideler bunlar.
Oraya mı gidelim yoksa şeye mi ineyim? Çağrı'ya mı?
Benim buzda olduğum yere Çağrı'ya de dedim bu tarafta ya. Gel gel bir şey olmaz. Gel herkes burada.
Ya baba, ya sabah, ya ya Ha telefon gitti. Aha da.
Sus. Tamam içeride.
Niye bağırıyorsun bana?
İçeri sakın düşme ha.
Niye?
Adam içeride çünkü.
Sen
Atla atla. Atla, canı yok abi.
Watch out!
Atlama atlama atlama, git çağırma git. Koş. Denizz koş çağırma.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Please recall me.
Abi telefon
İşaretledim çağırmayı. Ya da oraya gitme. Dümdüz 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 dümdüz. Bak burada işaret. Dön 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 dön.
Şey şu uçan şey yok mu ya ondan alsa.
Dön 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 dön. Arka taraf. Koş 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 koş. Ben de püsükle gelin bari arkamda.
Abi internet gidiyor ya.
Şolmaz şolmaz yardır. Koş kız koş koş.
Abi ben ne yapıyorum?
Koş koş. <coughs> Benim kediye böyle.
Gözümde kör görmüyor. Neredesin lan? Adam var mı daha?
Bilmiyorum ki. Ben kediyim. Göremem. Koş sen hızlı koş. Sadece koş. Sadece koş.
Çok çok kötüsün. Bağırma çağırma. Aa, adam var.
Sus.
Aa, aa.
Sus. Sus. Basılı tut, basılı.
Aa, oldu.
Tamam öldürdün, git çağır git çağır git çağır, bırak. Bırak çağır.
I'm recalling a teammate.
<clears throat> Sana da öğrettik ya şu oyunu. Anan avradını.
Thanks.
Telefon çok donuyor ya. Sıkıntıya gidiyor.
Ben az önce Tokyo yolunda öldüm. Onun lootunu bana bırak, sana tokatlarım, lootunu almıyorum.
Adam ne ya?
İşte benim silahım yok. Ne diyorsun değil mi? Aynen. Lootu da boş mu? 3 seviye kask kaldım ama. Evet,
Aha duvarla bir aldım.
afiyet olsun.
Eyvallah baba yiğit. Baba yiğit ağzıma takıldı ya. Üf.
Baba yiğit ne oğlum?
Adam geldi lan.
<coughs> Ne alaka lan? Oh shit, 6x'te buldum.
Sen hangi yiğitsin ya? 6x ben de buldum. Altı. Şimdi. Boş.
Niye ettin ki?
Ben kullanmıyorum çünkü.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Hadi yiğide araba yok mu araba? Araba da var.
Bak.
Abi.
Hı.
Evet araba.
Penguen. Ben bir penguenle fotoğraf çekeceğim.
Marked a vehicle.
Bak. Fotoğraf çekiliyor. Çıkırt. Çektim.
Yani kadın arabaya mı geçiyor?
Oo. Yüzüne gidebilirsin.
<clears throat>
Bana mama verdi penguen. Sen misin lan o ayak sesi?
Tamam galiba.
Denizz hı hı sıkılır.
Allah Allah.
<clears throat>
Ha, sıkıyorlar mı?
Evet.
Abi bak diyorum sana ha.
Evet, bu da bir yerde benim bir baygın olacak. Onu sakın vurma, tavayı öldürmem lazım onu.
Aynen bro.
Nereye gitti lan adam?
Aha.
Orada mı? Orada mı?
Aha geliyorum ben yanına.
İnşallah ölmez. Öldürme sakın.
Marked a location.
Kaç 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 kaç. Tavayı kellesine. Hı? Evet, tamam.
Ay lootunu aldı değil mi? Değil mi?
<laughs> Abi de bırakıcı mı o loot'u?
Zahmet olmasa zaten adamın lootunu alacak.
Gel düdük çalıyorum.
Ne yapayım ben, param yoktu.
Paran yok mu? Benim de 12 liram varmış.
Bakayım 0 TL. <laughs>
Benim 12 liram varmış. Sen 1 lira at lan.
Vallahi 0 TL var.
Şuradan 1 lira bırak lan, M4 alacağım. <laughs> 1 lira 1 lira 1 lira 1 lira. Aha buldum. Aha, aha bir tane daha buldum. Aha bir tane daha buldum.
İnternetten yedim.
Ha gel, burada 3 seviye çanta var ikinci katta.
Telefona bakmaya çalışacağım aslında.
Alan geliyor.
Hani iki seviye var.
Arabaya koş. 3 seviye. Arabaya koş, arabaya koş.
Abi bir şey, internet gitti.
<coughs> Sen şuraya atla arabaya. Bir de enerji içeceğini iç. Of, arabam nasıl ama? Yeni aldım. Sen al, sen al demiştin ya.
Abi bir dur. Abi.
Ya bin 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 tuşuna bas, bin tuşuna bas.
Allah Allah adam ol ya. Ha.
Gördüm. O bot, onu ben ezerim.
Sen gerçekten yok.
Öldü bu. Biz devam edelim.
Ne alaka
Bayılmasın. Anam.
Şey
Buraya gireyim mi?
Hayır.
Ölürüm.
Hayır, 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 hayır.
Bakayım. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Biz geldik. Atla, atla.
Şey.
Çatışma var, çatışma var, çatışma var.
Abi ben de bilmiyorum.
Sen buradan uzak dur manyak. Ben düşersin, beni kaldırırım.
Aman diyeyim ha, yanlışlıkla falan tetiğe basma.
Niye? Çok olsa ne olur ki adam oluyor.
He, öldürürler bizi. Nerede lan bunlar? Neyse kardeşim. Adam M4 var gel. İşaretledim.
I got supplies.
Anam. Bir şey sıktı.
Abi ben telefon tutup bir yere fırlatsam babam da beni fırlatamaz.
Fırlatır. Da bir şey sıktılar buraya. Efendim? Kim o ya? Ya baba Allah için. Ben oynatamam.
Tamam sonra beklesin şimdi canlıdayız.
Kapatın şu kapıyı hele.
Ne kadar hayırlı bir ablayım lan. Aha vallahi Emre. Konuşacağım.
Her zamanki gibi sakatlığın işte.
Tamam sus dalga geçmeye gerek yok.
Ben niye göremiyorum bu adamı ya? Var ya bu adam da çok sağlam oynuyor ben sana diyeyim. Hoş.
Ben seni gördüm diyeceğim.
Burada bir yerde de adam var, dikkat et.
Watch out!
Aldım bir tanesini.
Gördün mü?
Bitti direkt.
Aha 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 bir tane burada var.
İşaretle işaretle işaretle.
Aha şey çatının üstüne çıktı.
Marked a location.
Aha gidiyor. Şu ağacın orada.
Yemin ederim korktum. Sıkma dur, sıkma sıkma, kaçmasın. Kaçtı.
O kayanın arkasına geçti işte.
Geçti geçti.
Öleceğimi anladım ve kaçtı.
<clears throat>
Aha bir tane daha gördüm.
Arka taraftan sıkıyorlar, onlara dikkat edin. Nerede? Bir tane vursan işaretini göreceğim de.
Ağacın arkasına geçti.
Marked a location.
Bak bu adam beni öldürür.
Hangi ağacın? Hangi ağacın?
Abi işaretledim. Aha kulübenin oraya geçti.
Ağaç maç işaretlemedim ki. Bana sıkıyorlar geri zekalı.
Korkuyorum bakın. Bir göster kafanı dayı oğlu. Göster anam. Aha buradaymış işte.
Help!
Aa!
Nerede dedim ben sana, işaretlemedin de bana.
Ya abi bak hemen bak karşındaki şey var ya kulübe.
Geç içeri geç. İçeri geç, adamlar geldi.
Abi beni kucaklasın ya.
Gel sus.
Adam.
Geldiler. Ses etme.
Ses etme.
İki kişi mi var?
Hmm.
Aa, evet. Abi geliyor. Abi öldürdü beni.
Awesome.
Hey.
Oğlum ne kadar iyi oynuyorum ya.
Abi bir tane orada.
Ha benim burada çocuk. Motor mu lan? Motor mu?
Hı hı.
<clears throat> Nerede bu arkadaşlar? Gördüm birini. Burada kaç x var? 4x var. Oha lan, oha lan.
Abi önünde önünde arkanda.
Ananı avradını. Aa, çok uzak geldi onun şeyi, sesi.
Ben demedim mi sana?
Artı 30. Bana 25 verdi. Taç 1. Denizz ben rütbe atlayayım ya, ben bekliyorum. Sen de bir rütbe atla artık Denizz. Oynayamayacak yoksa Denizz. Sen ayağın mı?
Evet. Kimin ayağını bekliyorsun? Ya
Herkes mi olabilir? TikTok'a mı geçsem, ne yapsam yayına?
bence de. Kapattın mı?
Yok. Burada duruyor. YouTube'u da sevmedim ya ben.
Oğlum sen fakirsin. Senin YouTube'da TikTok'la ne işin var?
Nereden gidiyor buna?
Abi.